Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Xiaomi 14T Pro kullanıyorum ve 14T Pro'ya yani bir yazılım güncellemesi geldi ve yazılım güncellemesi indi. Şöyle ayarlara giriyorum. Telefon hakkında kısmına tıklıyorum. Ve şöyle girdiğimizde bakın güvenlik yaması gelmiş. Güvenliği artırmışlar. Bir de yapay zeka ile ilgili bir güncellemeler falan yapmışlar daha çok. Durum bu. 2.0.104 var. Bakalım yazılım sürümümüz değişecek mi değişmeyecek mi? Bunu göreceğiz şimdi. Bir güncelleme mevcut diyor. Yeniden başlatacağız bunu arkadaşlar. 2.0.105 olacak yazılımımız. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Bakalım kaç olacak. Göreceğiz. Telefonumuz yeniden başlayacak. Kapalı bir ortamda çekiyorum videoyu. Yeni güncelleme yaparken biraz telefon geç açılabilir. Bir de şarjınız en az %50 olsun arkadaşlar bu işlemleri yaparken. Ben şifremi gireyim. Evet, tüm şifreleri girdik, ekran girdi, sim kart pin kodunu girdik. Telefon kısmına giriyoruz ve gördüğünüz gibi yazılımımız 2.0.105 oldu. Bakalım acaba bir faydası oldu mu bilmiyorum. Bataryaya bunu kullanıp da göreceğiz arkadaşlar. Şu anda bakalım uygulamalarda bir güncelleme var mı? Evet, orada da bir şey yok. Bomboş duruyor. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.